Himalayalar, devasa zirvelerin ve affetmez güzelliğin diyarı. Bu devlerin arasında en uzunu, hayalperestlere ve maceracılara bir işaret gibi duruyor, Everest Dağı. Zirvesi gökyüzünü delip geçiyor, bulutların arasında donmuş bir bekçi gibi. Dağların çağrısını duyanlar için Everest bir meydan okuma, risk ve ödülün cezbedici bir şarkısını fısıldıyor. Bu o dağın, tehlikelerinin, tarihinin ve görkemli yüksekliklerine çekilenlerin kalıcı ruhunun hikayesi. Mahalangur Himal Sıradağlarında, Nepal ve Tibet sınırında Everest hüküm sürüyor. Nepalce'de gökyüzünün alnı anlamına gelen Sagarmatha ve Tibetçe'de dünyanın tanrıça annesi anlamına gelen Chomolungma olarak bilinen yerel isimleri, esinlendirdiği saygıyı yansıtıyor. Koordinatları yirmi yedi derece elli dokuz dakika on yedi saniye kuzey, seksen altı derece elli beş dakika otuz bir saniye doğu, dünyanın göklere uzandığı bir yer olan konumunu küre üzerinde tam olarak belirliyor. Everest her zaman bugünkü devi değildi. Hint ve Avrasya tektonik plakalarının çarpışmasından doğan hikayesi, milyonlarca yıl boyunca muazzam jeolojik güçlerin hikayesidir. Dağ, devam eden tektonik dansla yukarı doğru itilerek büyümeye devam ediyor. Katmanları eski deniz yataklarının, fosilleşmiş canlıların ve doğanın amansız gücünün bir öyküsünü anlatıyor. Kayıp bir okyanus tabanının kalıntıları olan kireç taşları, mermerler ve şeyler sıkıştırılıp gökyüzüne doğru itiliyor ve zirvenin omurgasını oluşturuyor. Everest'e tırmanmak, doğanın en acımasız güçlerine karşı koymak anlamına gelir. Burada, her adımda rüzgarın şiddetiyle sarsılır, kar fırtınalarının ortasında ilerlemeye çalışırsınız. Zirveye giden yol, yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir savaştır. Her tırmanıcı, doğanın öfkesine karşı kendi sınırlarını zorlamak zorundadır. Bu dağda, hava koşulları bir anda değişebilir ve sizi hazırlıksız yakalayabilir. İnce hava, keskin rüzgarlar ve düşen sıcaklıklar, insan dayanıklılığının sınırlarını zorluyor. Her nefeste ciğerlerinize dolan soğuk, vücudunuzu yavaşlatır. Rüzgarlar bazen sizi yerinizden oynatacak kadar güçlüdür ve sıcaklıklar donma noktasının çok altına iner. Bu koşullarda en küçük hata bile büyük sonuçlar doğurabilir. Hava her adımda inceliyor, vücudu oksijenden mahrum bırakıyor ve sürekli bir tehdit olan irtifa hastalığına yol açıyor. Yüksek irtifada nefes almak bile bir mücadeleye dönüşür. Oksijen maskeleri hayatta kalmak için vazgeçilmezdir. Her adım yorgunluk ve baş dönmesiyle daha da zorlaşır.
Tırmanıcılar, vücutlarının sınırlarını aşmak zorunda kalır. Donma, açıkta kalan eti anında ele geçirmeye hazır bir şekilde pusuda bekliyor. El ve ayak parmakları sürekli soğuğa maruz kaldığında hızla zarar görebilir. Tırmanıcılar, ekipmanlarını ve vücutlarını korumak için sürekli tetikte olmalıdır. Bir anlık dikkatsizlik, kalıcı hasara yol açabilir. Karın altında hain yarıklar, dikkatsizler için gizli tuzaklar gibi açılıyor. Buzulların üzerinde yürürken, her adımda görünmeyen tehlikelerle karşılaşmak mümkündür. Derin yarıklar, kar tabakasıyla gizlenmiş olabilir ve bir anda altınızda açılabilir. Bu yüzden her adım dikkat ve deneyim gerektirir. En deneyimli dağcılar bile Everest'e saygıyla yaklaşıyor. Çünkü bu dağ hiçbir garanti vermiyor. Her tırmanış, yeni bir mücadele ve bilinmezliklerle dolu bir yolculuktur. Zirveye ulaşmak, yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda sabır, kararlılık ve doğaya karşı derin bir saygı gerektirir. Everest, her zaman insanı sınayan ve alçak gönüllü olmaya zorlayan bir dağ olarak kalacak. Everest'i fethetme arayışı, biliyorsunuz, dünyayı büyüledi. bin dokuz yüz yirmilerde İngiliz keşif gezileri tarafından yapılan ilk girişimler, mümkün olduğu düşünülenin sınırlarını zorladı. bin dokuz yüz yirmi dörtte dağın yükseklerinde kaybolan George Mallory ve Andrew Irvine, tarihte yankılanan bir soru bıraktı. Zirveye ulaşıp inişte mi öldüler? Onların cesaret ve gizem öyküsü, Everest'in cazibesinin ve tehlikesinin güçlü bir hatırlatıcısı olmaya devam etmektedir. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte dünyanın dört bir yanından gelen haberlerle Tenzing Norgay ve Edmund Hillary isimlerini tarihe altın harflerle yazdırdılar. O gün, insanlık için bir dönüm noktasıydı. Çünkü Everest'in zirvesine ilk kez bir insan ayak basmıştı. Bu başarı, sadece iki dağcının değil, tüm insanlığın sınırlarını zorlamasının bir simgesiydi. Zirvede birlikte durarak, bir zamanlar imkansız olarak kabul edileni başardılar. O an, hem cesaretin hem de insan ruhunun gücünün bir göstergesiydi. Tenzing ve Hillary, birbirlerine sarılarak dünyanın en yüksek noktasında tarihe tanıklık ettiler. Onların başarısı, milyonlarca insana ilham verdi ve Everest'in doruğu artık ulaşılmaz bir hayal olmaktan çıktı. Dürüst olmak gerekirse, onların zaferi Himalaya dağcılığında yepyeni bir dönemin başlangıcını müjdeledi. Artık Everest, yalnızca efsanelerde anlatılan bir dağ değil, insan azminin ve keşfetme arzusunun bir simgesiydi. Her yıl binlerce dağcı bu zorlu zirveye ulaşmak için Himalayalara akın etmeye başladı. Dağcılık dünyasında yeni bir çağ açılmıştı. Ancak Everest'in cazibesi beraberinde büyük tehlikeleri de getirdi. Zirveye ulaşma tutkusu birçok dağcının hayatına mal oldu.
Dağın yamaçlarında kalan anıtlar ve terk edilmiş ekipmanlar, bu yolculuğun ne kadar riskli olduğunu hatırlatıyor. Her fırtına, her kayıp, Everest'in güzelliğinin ardındaki trajediyi gözler önüne seriyor. Yine de, Everest'in büyüsü her yıl yeni macera perestleri kendine çekiyor. Yamaçlarına cesaret eden her dağcı, cesaret, kararlılık ve dağın gücüne saygıyla dokunmuş bir goblen olan hikayesine kendi bölümünü ekler. Her tırmanış, insan ruhunun sınırlarını zorlamaya devam ediyor ve Everest'in efsanesi hem zafer hem de trajediyle büyümeye devam ediyor. Keşif gezilerindeki artış, Everest'in bakir yamaçlarında iz bıraktı. Çadırlar, oksijen tüpleri ve keşif gezilerinden kalan diğer kalıntılar dağı kirletiyor. Bu da doğal güzelliğiyle tam bir tezat oluşturuyor. Biliyorsunuz, çok sayıda dağcı, hassas ekosistemi zorluyor. Bu kadar yüksek rakımlarda lojistik bir kabus olan atık bertarafı sürekli bir zorluk teşkil ediyor. Bu doğa harikasını korumak için dağcılar ve yerel topluluklar birlikte çalışarak etkiyi azaltmak için çabalar devam ediyor. İklim değişikliğinin etkileri dünyanın çatısında bile hissediliyor. Buzullar endişe verici bir hızla geri çekiliyor, ana kayayı açığa çıkarıyor ve manzarayı değiştiriyor. Dürüst olmak gerekirse, bu, rotalar değiştikçe ve buz şelaleleri daha tahmin edilemez hale geldikçe, dağcılar için yeni zorluklar ortaya çıkarıyor. Eriyen buz, aynı zamanda akıntı yönündeki toplulukları da tehdit ediyor ve buzul gölü patlaması sel riskini artırıyor. Zamansız gücün sembolü olan Everest, şimdi gezegenin kırılganlığının sert bir hatırlatıcısı. Everest, insan hırsının, direncinin ve bilinmeyenin cazibesinin bir kanıtı olarak duruyor. Yeryüzünün en yüksek noktası olarak sadece bir dağdan çok daha fazlası, insanlık tarihinin en büyük hayallerinden birinin simgesi. Her yıl dünyanın dört bir yanından binlerce insan bu zirveye ulaşma umuduyla Himalayalara akın ediyor. Onlar için Everest, sınırların ötesine geçme, imkansızı başarma ve kendi içlerindeki gücü keşfetme arayışının bir ifadesi. Doğanın gücünün ve insanlığın böylesine bir ihtişam karşısındaki önemsizliğinin bir sembolüdür. Everest'in devasa kütlesi, insanın doğa karşısındaki kırılganlığını ve aynı zamanda uyum sağlama yeteneğini gözler önüne serer. Burada, rüzgarın ve karın şekillendirdiği bu vahşi coğrafyada, insanın iradesi ve doğanın kudreti sürekli bir mücadele içindedir. Zirvesinde duran her dağcı, keşif ruhunu ve kişisel sınırları zorlama arayışını somutlaştırır. Her adımda, korkularıyla yüzleşir, fiziksel ve zihinsel sınırlarını zorlar. Zirveye ulaşmak sadece fiziksel bir başarı değil, aynı zamanda insan ruhunun kararlılığının ve azminin bir göstergesidir. Everest, insanın kendiyle olan mücadelesinin en çarpıcı sahnesidir.
Everest bize en büyük zorlukların genellikle en büyük ödülleri getirdiğini ve insan ruhunun, tıpkı dağın kendisi gibi, olağanüstü bir dirence sahip olduğunu hatırlatır. Her tırmanış, cesaretin, sabrın ve takım çalışmasının bir sınavıdır. Dağın zorlu yollarında, doğayla uyum içinde hareket etmek ve birlikte mücadele etmek, hayatta kalmanın anahtarıdır. Ama aynı zamanda bir uyarı, gezegenimizle korumaya çalışmamız gereken hassas dengenin bir hatırlatıcısı olarak da hizmet ediyor. Everest'in zirvesine ulaşmak, insanın doğaya karşı zaferi değil, onunla uyum içinde yaşama gerekliliğinin bir göstergesidir. Dağın eteklerinde biriken atıklar ve eriyen buzullar, insan faaliyetlerinin doğa üzerindeki etkisini açıkça ortaya koyuyor. Çünkü sonsuza dek görkemli olan Everest, eylemlerimizin etkisine karşı bağışıklık kazanmış değil. Onun ihtişamı, bize hem hayranlık hem de sorumluluk duygusu aşılıyor. Everest'in geleceği, bizim doğayla kurduğumuz ilişkiye ve onu koruma konusundaki kararlılığımıza bağlı. Bu dağ, hem insanın sınır tanımaz ruhunu, hem de gezegenimizin kırılganlığını simgeliyor.